Evet arkadaşlar, bu videoda sizinle birlikte PlayStation 2 tanıtacağım. PlayStation 2 Fat değil. Yani yanlış anlamayın. PlayStation 2'nin ikisinin de aynı olduğunu düşünüyorum ama Fat daha büyük. Bayağı bir büyük. Size gösteririm onun da fotoğrafını. Şimdi tanıtımına geçelim. Bu şekilde bir sürü oyunumuz var. Burada hepsi oyunları hemen göstereyim sizin için. Need for Speed, Burnout, bu araba yarışı, Ghost Recon 2, bu savaş oyunu. Bunun içinde bir şey yok. Lego Batman, çok eğlenceli bu oyun. Avatar, gördüğünüz gibi bu da orijinal. PES 2013 bu da. Bunun içerisinde bir tane dövüş oyunu, bir tane de başka bir oyun vardı. Adını unuttum. Burada Star Wars var. Buraya beynini koyabiliyorsunuz. Sizin için çıkarayım. Bu şekilde. Bu da orijinal. Size PlayStation 2'de bulunan bir oyun. Rockstar Games'in kaliteli bir oyun ama. Bu şekilde. Araba yarışı bu da. Şimdi PlayStation Fat'i göstereceğim. Bu şekilde bayağı şişman. Bakın. Bayağı. Şurada şey var. Burada kart takma yerleri. Burada USB girişleri. Burada PlayStation'ın disk yeri herhalde böyle kayarak açılıyor. Burada reset buton, bir de açma butonu. Bizimkinde reset butonu yok. Burada gördüğünüz gibi DualShock 2. Burada Toy Story 3 var. Ha, o oyunun adını hatırladım. Onun içinde de Toy Story 3 var. Bir tane daha. Bir tane beynimiz var. 16 megabaytlık. Bu şekilde. İçinde bir şey yok yani bunun. İçine oyun koymak zorundasınız. Beynin içerisinde oyun yok. Var ama oynanmıyor. Sadece verileri var. Burada iki tane kumandamız var. Bu şekilde. Bu arada Sony değil, Tastech. Başka bir kumanda. Bu Sony. Bu şekilde. Bu analog tuşundan açıyorsunuz. Ama bunda mod yazıyor. Buna basarak da açabilirsiniz. Eğer sizde Touchtech varsa. Bu şekilde. Bu şekilde. Şimdi PlayStation'ımıza geçelim. Bu şekilde PlayStation'ımızın yazısı var. Yine renkli. PlayStation 3'ten sonra bu değişiyor. Renkli değil. PlayStation 3'ten sonra, PlayStation 2'den sonra her şey değişiyor zaten bakın. Şöyle döndürülebiliyor. Şu şekilde de durabiliyor bu. O yüzden böyle döndürülme şeyi var. Ama bunun şurasına bir şey takılıyor. Böyle düşmesin diye. Şimdi ben bunu düzelteyim. Bu şekilde. Ve basarak açıyoruz.
Ben bunun Legosu'nun tanıtımını yapmıştım zaten. Ama bundan bahsetmemiştim. Bu şekilde açma kapama düğme. USB girişleri, kumanda girişleri, beyin girişleri. Arka tarafta birkaç şey var. Buradan elektriği alıyor. Buradan şeyi alıyor. Görüntü kalitesi, görüntü ve sesi alıyor. Bu şekilde. Buranın içerisi açılmıyor. Burası açıyor sadece. Burasını koymak için zaten burası hassas bir yer. O yüzden çok fazla dokunmayacağım. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Evde kalın, sağlıklı kalın.